Ee, bugün ar- bir tane arkadaşım yanımda.
Evet, ben Alparslan.
Adı Alparslan.
Evet.
Onun daha videosu yok. Ee, şimdi ona oyunu öğreteceğim. İlk defa Roblox e, izliyor benden.
Evet arkadaşlar, ben eskiden Roblox oynuyordum ama artık bıraktım. Hala şimdi oynamaya devam ediyorum ama benim Roblox'a giremiyorum nedense. Hemen çıkıyor. Bilmiyorum yani. Bunun sıkıntısını yaşayanlar Seyit Efe'ye abone olup like atsın.
Evet. Size bir şöyle hoş geldiniz yapayım.
Tek bir kere oynayabilir miyim? Hayır.
Arkadaşlar tek kişi oynuyorum.
Ve ben neyle oynayacağım Seyit?
Hı?
Ben neyle oynayacağım?
Arkadaşlar girdik şimdi.
Şimdi sıra bana geçiyor. Bir dakika.
Geçti arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar ben Doors'la biraz iyiyim. Ama artık bayağı kötü olmaya başladım Doors'la. O yüzden kusura bakmayın.
Bu arada ölürseniz, ölürsek video biter arkadaşlar.
Evet, ölürsek video bitiyor.
O I O I O O I O I I O I O I I A O I
Ne diyor ya?
O I O I O I O O O.
Nasıl açacağım ben burayı?
Bekle. Ve bir, iki, üç. E, ne? Şu an bir şey alabiliyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bence bunu alalım. Aldık.
Tamam, şimdi bana verebilirsin Seyit Power.
Yok. Ar e, ben oynayayım. Hop, hop.
Bir kere oynayabilir miyim ya?
Bu bir. Oha lan.
Seyit hadi bir kere.
Tamam. Daha dördüncü kapıya kadar tamam.
Hı hı.
Mesela burada varmış. Tamam. Arkadaşlar yanlışlıkla girdim, özür dilerim.
Ben biraz oynayayım Seyit, ben gideceğim.
Nereye?
Evet, kursa. Evet, şöyle oyunumuza başladık. Şöyle sıra bana geçti. Şöyle bir gidiyorum.
Yanlış yer. Yanlış yer.
Ya tamam. Tamam şimdi onu.
Kapı kilitli, haberin var mı?
Şöyle. Bu kapı açık mı? Açık. Tamam, burada bir şey yok. Yürüyelim. Evet, burada bir anahtar var. Onu açacağız.
Tamam, burada saklanabiliyoruz. Buraya. Ah, para. Burada biraz Seyit Efe'yi zenginleştirelim. Oo, bir kalem. Biri mi geliyor?
Hayır.
Tamam, çık çık çık. Açıldı.
Tam da o o sırada Alparslan oynarken nasılsınız arkadaşlar?
Şöyle.
İyi misiniz?
Nasılsınız, iyi misiniz?
Aynen.
Bakın klavye. Hihi.
Arkadaşlar aslında ben telefondan oynuyorum.
Seyit Roblox yasaklanmadı mı? O para.
Ama ben yükledim bir yerden. Sen benim nereden?
Sen Aptoide'den mi yükledin?
Ha? Hayır.
Bir kanal ikide bir ne parlıyor?
Bak orada parlıyor.
Anahtar mı?
Hayır, burada değil.
Para.
Burada değil. Burada değil.
Anahtar nerede lan?
Burada değil. Diğer tarafta. Alparslan. Orada değil.
Burada da mı değil? Bu niye var bu nokta?
Hayır.
Seyit ben gidiyorum ya.
Neden?
Çünkü ben şimdi gitmem gerek.
Ha, buldum bile. Arkadaşlar arkadaşım gitti.
Seyit ben gidiyorum, haberin olsun.
Tamam.
Videomuzu akşam izlerim, tamam mı?
Tamam. Hop.
Gerçekten şu ana bir de video mu çekiyorsun?
Evet. Arkadaşlar e, onuncu kapıya kadar çünkü bir şey yapacağım.
Hadi bay bay Seyit.
Bye bye. Arkadaşlar bye bye.